HDP Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş Erzurum'da trafik kazası geçirdi. HDP'li Beştaş'ın içinde bulunduğu otomobil Erzurum'un Karayazı ilçesi Kırgındere kavşağında şarampole devrildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye jandarma, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Araçtan çıkarılan Beştaş ambulansla Karayazı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Sürücü Mehmet Uysal'la araçta bulunan Mehtap Demirkaya'nın kazayı yara almadan atlattığı bildirildi. Hastanede yapılan kontrolde yaralıların vücutlarında kırıklar olduğu belirtildi. Beştaş'ın bilincinin açık olduğu öğrenildi. HDP kaynaklarından alınan bilgiye göre Beştaş'a damar yolu açıldığı ve ağrı kesici verildiği öğrenildi. Karayazı Devlet Hastanesi'nden Erzurum Devlet Hastanesi'ne sevk edileceği belirtilen Beştaş'ın burada MR'ı çekildikten sonra durumunun netleşeceği ve doktorlarla kendisinin onay vermesi durumundaysa ambulans uçakla Ankara'ya sevk edilebileceği belirtildi. Ramazan Bayramı'nda köprü ve otoyollardan geçişlerin ücretsiz olmasına ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Bayramda İstanbul, Ankara ve İzmir'de şehir içi toplu taşımada ücretsiz olacak. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren karara göre yap işlet devret projeleri hariç otoyollarla 15 Temmuz Şehitler ve Fatih Sultan Mehmet Köprüleri 20 Nisan Perşembe saat 12'den 24 Nisan Pazartesi saat 7'ye kadar ücretsiz olacak. Ayrıca Marmaray'ın yanı sıra Gayrettepe İstanbul Havalimanı metrosu, Başkent Ray ve İzban seferleriyle belediyelerin yürüttüğü toplu taşıma hizmetleri de 21 Nisan saat 12'den 23 Nisan saat 24'e kadar ücretsiz olacak. Vatandaşın güvenli limanı altın rekor üstüne rekor kırıyor. Piyasalarsa altının yükseliş hızına yetişemiyor. Peki altın neden bu kadar yükseliyor? Yükseliş ne kadar daha sürer? Detayları haberimizde.
2023 yılında altın rüzgarı sert esiyor diyebiliriz.
Altın güvenli liman.
Sene sonuna kadar 2000 TL'leri bulacak gibi duruyor.
Yükseldikçe yükseliyor. Piyasalarda altın rüzgarı esiyor. Dün gözler Amerika'da açıklanan enflasyon verilerindeydi. Açıklanan veriler sonrası herkesin gözü altının ne yönde seyredeceğindeydi.
ABD verilerinin açıklanmasının ardından altında yükseliş yaşandı.
Enflasyon beklenti 5.2 idi. Önceki 6 idi ve 5 geldi. Veri gerçekten beklenenin çok çok altında geldi.
Altın tabii ki altın her zaman kazandırır, yani uzun vadede şu ana kadar hiçbir zaman zarar ettirmedi.
Altının hızına kimse yetişemiyor. Rekor üstüne rekor kırıyor.
Dün gram altın almaya kuyumcuya geldiğimizde bakalım ne kadar ödememiz gerekiyordu?
1290 lira.
Bugün gram altın almaya geldiğinizde ise 1290 lira yetmiyor.
Bugün 10 lira daha üzerine koymanız lazım. Yani 1300 lira gram altının fiyatı var şu anda.
Çok yükseldi, aşırı yükseldi. Yani ayda iki tane alacağımızda şu anda bir taneyle yetiniyoruz.
Peki saat 13 itibariyle serbest piyasalarda altın fiyatları ne kadar?
Çeyrek altın 2150, yarım altın 4300, tam altında 8600 lira fiyatı var.
Talep alma yönünde tabii ki herkes ister istemez alım yaparak yatırımlarına, yastık altlarına devam edecek gibi duruyor.
Altının yükselişi tam da düğün sezonunun başlangıcına denk geldi. Kimi takacağı altını aylar öncesinden aldı. Ancak alamayanlarsa kara kara ne takacağını düşünüyor.
Ben hazır etmiştim Allah'tan Ocak ayında. O yüzden takacağım altın için bir sorun yok şu anda.
Yani bir de bazıları evleniyorlar, boşanıyorlar falan, sonra olan bizim altınlar oluyor. <laughs>
Peki altındaki bu yükseliş daha da devam eder mi?
Altının muhtemelen Haziran aylarında 1350-1400 aralığına tam olarak oturmasını ve kademeli olarak 1600 ve sene sonuna kadar da TL bazında 2000 TL'leri görmeyi düşünüyoruz.
Değil mi?